Arkadaşlar kesinlikle sınavda çıkacak bir başlık. Her sınavda bir soru çıkma ihtimali var burada. Şok konusu. Şimdi şok şu aslında. Kalp damar sistemince yaşamsal organlara uygun oranda kan gönderilememesi yüzünden ortaya çıkan tansiyon düşüklüğüne bağlı vücut canlılığında azalma ve dolaşım yetmezliği aslında. Şimdi öğrencilere biraz uzun gelebilir bu. Bunu şöyle yapalım. Diyelim ki tansiyon düşüklüğüne bağlı dolaşım yetmezliğidir. 4 kelime. Tansiyonun düşmesinin sebebi ne? Beyne uygun oranda kan gitmemesi. Beyne uygun oranda kan gitmiyor. Bu sefer ne oluyor? Tansiyon düşüyor. Zaten tansiyon ne demek? Tansiyon kan basıncı demek. Beyne kan basıncı gitmeyince tansiyon düşüyor. Tansiyon düşüklüğüne bağlı oluşan dolaşım yetmezliğine de şok deniyor. Tansiyon mu gördün soruda? Şoktan başka bir şey sormuyordur size. Tanımda tansiyon gördüysen sana sorabileceği tek şey şok. Buna emin olabilirsiniz yani. Çok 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 önemli bir konu. Kesinlikle karşınıza çıkacak. Şimdi gelelim şokun belirtilerine. Bir kere tansiyonu düşen biri endişeli ve huzursuz bir halde olur. Kan arkadaşlar insan vücudundaki sıvı ve ısı dengesini belirler. Kan basıncı düşünce ne oluyor aslında? Hem sıvı düşecek vücuttaki hem de ısı düşecek. Sıvı düşünce vücuttaki kişi ne oluyor? Susamaya başlıyor. Isı düşünce ne oluyor? Kişi üşümeye başlıyor. Cildi soğuyor. Soluk bir cildi oluyor ve kişinin cildinde nemlilik görülüyor aslında. Tansiyon düşen birinin bilinci nasıl olacaktır? Bilinci azalacaktır. Bu kişiler hızlı hızlı solurlar ve solunumları yüzeyseldir. Nabızları da buna bağlı hızlı ve zayıftır. Tansiyonun anahtar kelime olduğunu söylemiştim. Tansiyonun kelime anlamı da kan basıncı demiştim. Tansiyon düşüyorsa ne oluyor? Kişinin kan basıncı da düşüyor. Şimdi sınavda çıkacak bir diğer konu sağ tarafta gördüğünüz şok pozisyonu aslında. Şok pozisyonu kişinin ayaklarını 30 santim kaldırmaya şok pozisyonu denir arkadaşlar. Ayaklarının altına ya böyle bir blok koyuyorsunuz ya evde ise olay 2 tane 3 tane yastık koyuyorsunuz. Ayakları kaldırıyorum 30 santim. Amaç ne peki? Şimdi tansiyon düşmüyor mu kişinin? Kan basıncı düşüyor. Ayakları kaldırıyorum ki bacaklardaki kanı beyne göndermeyi amaçlıyorum aslında. Bacaklarıma kan gitmezse bir şey olmaz. En azından kısa vadede bir şey olmaz. Ama beynime kan gitmezse o zaman işte dolaşım yetmezliği görülebilir. Beyne ne çok kan gidecek ne az kan gidecek. Yani beyne kan gitmesi gerekiyor uygun oranda. Bu sebepten kişiyi Yatırıp ayakları 30 santim yukarıya kaldırıyorum. Kesin çıkar. Ya tanımı çıkacak sınavda, ya belirtileri çıkacak, ya pozisyonu çıkacak bu soru arkadaşlar. Şok pozisyonu, ayakları 30 santim kaldırdığım pozisyon. Ayakları 30 santim kaldırdıktan sonra kişinin tansiyonu yükselecek. Çünkü bacaklardaki kan beyne gidiyor. Buna bağlı kusabilir. Kusarsa hemen kişiyi yan çeviriyorum. Bunu unutmayınız. 112 gelesiye kadar kişinin başında bekliyorum. Hasta ve yaralıyı asla ve asla yalnız bırakmıyorum.